Camideki Müslümanlığı camide bırakıp ondan sonra da evinde yeni bir Müslümanlık, işinde başka bir Müslümanlık, köyünde biraz farklı, şehirde daha farklı Müslümanlık, Medine'de ashabını yetiştiren Muhammed Aleyhisselam'ın Müslümanlığı değildir. Onlar Resulullah'ı dinlerken aleyhissalatü vesselam, Allah'tan kork dediğinde ona peygamberi hangi ürperti onu kuşattıysa, eşi de Allah'tan kork dediğinde o Allah'ı hatırladı gene. Müslümanlık budur. İstanbul kapılarına kadar geldiklerinde Medine'deki Allah'ı burada bulmak istediler. Onun için geldiler. Medine ve Mekke'de hangi Allah ya Rab diyorduysa, bodrum kattaki evinde de o sesi, o nidayı yükseltti. Yine aynı Allah'a ya Rab diye çağırdı. Yerlerin, göklerin, bütün zamanların ve bütün mekanların Allah'ı camide ve evlerinde, iş yerlerinde farklı farklı davranmıyor kullarına. Camide izlettirdiği meleklerini iş yerinde de izlettiriyor. İmamın arkasında ve bankanın önünde aynı melek sağımda ve solumda var benim. Allah aynı Allah, İslam aynı İslam, Müslümanlık aynı Müslümanlık. Müslüman farklı olamaz. Köyde veya şehirde farklı olamaz.